Bir camide ikinci cemaatte ezan ve kamet. Cemaatinin namaz kılmış olduğu mescide bir grup insan girdiklerinde, ezan ve kamet getirmek suretiyle cemaat olup namaz kılmaları mekruh olur. Onlar yalnız başlarına ezansız ve kametsiz kılarlar. Çünkü Hasan naklettiği hadisinde dedi ki, sahabiler cemaati kaçırdıklarında kimisi diğer cemaatlere uyarak, kimisi de kendi mescidlerinde ezansız ve kametsiz namazlarını kılarlardı. Bir başka hadiste de şu bilgi vardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin aralarında anlaşmazlık bulunan Ensarı barıştırmak için yerine Abdurrahman bin Avf'ı bırakarak mescitten ayrıldı. Namaz kılındıktan sonra dönen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evine girdi. Ailesini cemaat yaparak ezan ve kamette namaz kıldırdı. Bir mescidde cemaatin tekrarlanması caiz olsaydı, daha faziletli olmasına rağmen mescidde namaz kılmayı terk etmezdi. Bu Hanefilerin delilidir. İmam Şafii, rahimahullah, bir mescidde cemaatin tekrarlanmasında zarar yoktur. Çünkü tüm insanlar mescid içinde eşittirler. Ve mescid ancak cemaatle namaz kılmak için yapılmıştır, demiştir. Bu görüş merkezi mescidlerin yol üzerlerinde bulunanlara kıyas edilmesidir. Çünkü oralarda cemaatin tekrarında zaten zarar yoktur. Hanefilerin delili şudur. Bizler cemaati çoğaltmakla emrolunduk. Aynı mescitte cemaatin tekrarlanması ise cemaatin azalmasına neden olur. Çünkü insanlar cemaati kaçıracaklarını bilirlerse cemaate gelmek için acele ederler. Böylece cemaat çoğalmış olur. Cemaati kaçırmayacaklarını bilmeleri durumunda ise cemaate gecikirler. Bu da cemaatin azalmasına neden olur. Buna göre, yol üzerlerinde olan mescitler bu hükümden ayrılmıştır. Çünkü bu mescitlerin belirli bir cemaati yoktur. Her gelen orada namazını kılar. Öyleyse yol üzerlerinde cemaatin tekrarlanması cemaatin azalmasına neden olmaz. Mahalle mescidinde oranın sakinleri dışında kişiler cemaatle namaz kılarlarsa, mahalle sakinlerinin tekrar cemaatle namaz kılma hakları vardır. Çünkü imam ve müezzin belirleme onların idaresinde olduğundan, bu hak da onlara aittir. Öyleyse bu haklarını kullandırmamaya kimsenin yetkisi yoktur. Mahalle sakinlerinin tamamı veya çokunluğu mescitte namazı kılmışsa, başkasının cemaati tekrarlama hakkı yoktur.
Ancak Ebu Yusuf, rahimehullah'tan gelen bir rivayette onun öyle dediği naklolunmuştur. Cemaati kaçıranlardan üçü veya dördü imamın bilinen yerinin dışında bir köşede ezan ve kamet ile namazlarını kılarlarsa bunda bir zarar yoktur. Bu görüş güzeldir. Çünkü rivayete göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashabına namaz kıldırttıktan sonra bir çöl adamı gelerek namaza durdu. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, bu adama iyilik edecek yok mu? Kalksın, onunla namaz kılsın, buyurdu. Ebu Bekir, radiyallahu anhu da kalktı onunla namaz kıldı.